NEYSEMA Ney Atölyesi'nden herkese kucak dolusu selamlar değerli arkadaşlarım. Bu dersimizde hakiki ney tonunu bulabilmek için ben hemen aklımdan bir sıralama yaptım. Dedim Mücahit, sen bu ney tonunu ararken neler yaptın? Şöyle bir mental düşündüm ve glişendoları ben çok çok uyguladım. Her yerde uyguladım. Ve başarımın sırrını da buna bağlıyorum. Glişendo ve dem ses çalışma. Şimdi glişendo dediğimiz olay nedir? Glişendo dediğimiz olay neyin hakiki sesini bulabilmek için parmak hareketleriyle yaptığımız bir e, tavırdır. Yani ney tavrında olmazsa olmazlardan birisi glişendodur. Diğerisi dudak vibratosudur. Diğeri de dem sestir. Dem ses olmazsa olmaz. Yani her şey için ister tavır olsun ister olmasın dem sesin güzel, kaliteli çıkartılması lazım. Hiçbir şey bilmiyorsak dem sesin üflenmesi lazım. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açık tutun. Oynatma listesini şuraya bir yere kart bırakıyorum. Oradan o karttan ya burada olur ya burada olur, ikisinden biri. Ee, o karttan bulabilirsiniz. Şimdi bu videoyu izli, izliyorsanız muhakkak diğer videolarımı izlemeden bu videoya geçmeyin arkadaşlar. Çünkü e, basamakları sağlam çıkmamız gerekiyor. Çıktıkça daha özgüvenli aşağıya bakabilmemiz için bu basamakları kuralına göre sindire sindire geçmemiz gerekiyor. Ee, sonrasında YouTube'a neden abone olun dedim arkadaşlar. YouTube'un şöyle bir algoritması varmış. Bir yazılım mühendisi arkadaş söyledi. Abone oldukça, yorum yaptıkça, beğeni butonuna bastıkça videolarımız daha geniş kitlelere yayılacağından dolayı dedi arkadaş bana. Ee, daha fazla kişiye ulaşırsınız. Daha fazla kişi bu bilgilerden istifade eder. Biz de onun için hatırlatma olarak sizlere söylüyoruz. Yine sizin inisiyatifinizde olup olmamak, olursanız seviniriz, olmazsanız da canınız sağ olsun. Şimdi ben bu glişendoyu Segah Salatü Ümmiye eserinde uygulamaya başlayacağım. Şimdi mesela e, glişendoyu nasıl alıyoruz? Şöyle, şu şekilde. Mesela sol. Solde herhangi bir şey yok. Ama la'yı alırken, la'yı üflerken hemen şöyle hafif bir dokundurmayla bir tat alıyoruz. Yani Mesela la ile ilgili bir nota başlıyor. Hemen onun ona başlamadan önce hemen şuradan bir dokundurma. Bu bir tavırdır. Bu bir glişendodur. Bu bir parmak kaldırmadır. Sonra Si'ninkini alıyorum. Yani artık bir esere girerken Si'leri üflerken direkt böyle değil de şu şekilde. Yani bu ne demek? Sol, si, la, e, sol, la, si, sol, la, si, sol, la, si. Mesela do'yu. Böyle değil de direkt. Böyle olursa flüt gibi olur. Hakiki ney tonunu bulamayız. Şimdi nedir bu? Sol, la, si, do, sol, la, si, do, sol, la, si, do. Esere girdiğimizde ne güzel bir hava katıyor. Öyle değil mi? Sol, la, si, do. Yani seslerin birbiri üstüne basarak dalgalanmasını sağlıyoruz. Buradaki maksadımız bu. Sonra Re'yi alalım bakalım. Bakın böyle yapmıyorum. Böyle de olabilir. Ama ben genelde böyle tercih ediyorum. Yani hepsini açmak. Şu şekilde son perdelere kenarlarını koyuyorum parmağımı. Aa, böyle yapamıyorsanız böyle yapın. Böyle yapın. Size kalmış. Şimdi basit olarak ben size glişendo'yu gösterdim. Şimdi Segah Salat-ı Ümmiye eserinde nasıl uygulayacağız? Hemen ondan bahsediyorum. Biraz önce Si'nin glişendosunu gösterdim. Si, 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 si. Bakın nasıl eser farklı bir hale geliyor. İnerken glişendo yapamıyoruz. Mesela böyle inerken glişendo yapamıyoruz. Sadece çıkarken, parmakları kaldırırken glişendo yapılır. Şimdi baştan alıyorum.
Görüyor musunuz o tadı? Orada ben Re'yi üflüyorum. Halbuki niye niye ben böyle buradan alıyorum? Sol, la, si, do, re, sol, la, si, do, re. Yani burada maksat bu parmak hareketleriyle esere tat katmak, tavır katmak, hakiki tonu bulmak. Sonra do, re, do, si, re. Görüyor musunuz? Bir daha alıyorum. Bu hareketleri yapmaya çalışın. Çünkü bu hareketleri yaptıktan sonra, bu pratikleri yaptıktan sonra bunlar refleks olarak diğer eserlerde de karşınıza çıkacak. Bunu siz yapmayacaksınız. Bunu kas hafızası yapacak. Bunu parmaklarınız yapacak. Size komut vermeyecek, sormayacak. Direkt hemen kendisi icra edecek. Böyle yapa yapa güzel hakiki ney tonunu alabilirsiniz arkadaşlar. Sonra do, re, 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 mi, do. Bakın. Gördünüz mü? Hem çarpma hem glissando. İnanın bizim zamanlarımızda böyle imkanlar yoktu. Gerçek manada böyle imkanlar yoktu. Ama şimdi var. Bakın. Re, re, do, si, re, re, do, si. Çıkışları hep çarpmayla yapıyorum. Ama inişlerde hiç pardon, çıkışları hep glissando ile yapıyorum. Herhangi bir şey var mı? İnme yok. Sonrasında altı numaraya geçelim. Duyguya bakın, yoruma bakın. Hani la'nınkini buradan alıyorduk ya.
Daha ne olsun. Harika bir ders. İnanın yani şu nimetleri bilseniz ne güzel bir ders. Farkına varacaksınız ama ilerleyen zamanlarda ne yapmak istediğimin, hangi tavırları sizlere oturtmak istediğimin bunun farkına varacaksınız. Mesela ben birinci, e, ikinci seviye sesleri aldım. Sol, la, si, do, re. Aynı şey tiz sesler için de geçerli. Glissando görüyor musunuz? Bu tiz sesleri çıkartırken de bu glissando hareketleri sizin tiz seslerinizin çatlamamasını sağlar. Bir de böyle bir not düşeyim. Ee, bu eserde böyle. E, farklı bir eserde bakalım. Nasıl yapacağız? Ona bakalım şimdi. Hangi eserimiz var? Kaydettiğim. Herhangi bir eser yok. Onu sonra inşallah ben size göstereceğim. Bir videom daha olur onunla alakalı. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. NEYSEMA Ney Atölyesi'nden herkese kucak dolusu selamlar. Tekrar arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açık tutun. Ee, bu dersimizde nota kısmında o salatı ummiye yok ama diğer derslerinde var. O nota linki aşağıda. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oynatma listesini kart olarak yukarıda bildirdim. Ona da bakın. Ee, videomun sonunda zaten o oynatma listesini görürsünüz. Ona da bakın. Çünkü faydalı bilgiler sizinle, sizinle olacaktır inşallah. Yani bu görev bize, başka arkadaşlara düşer. Biz de nasipleniyoruz bu hizmetten dolayı. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açık tutun. Kendinize iyi bakın.